Hani Türkiye'de 160 tane terörist kalmıştı. Siz şimdi İstanbul Belediyesi'nde 450-500 terörist var diyorsunuz. O zaman söylediğiniz laflar yalan mıydı gibi lafazanlık ile kelimeleri birbirine karıştırarak, kavramları birbirine karıştırarak milletin kafasını bulandırmaya çalışıyorlar. Hiç kimse İstanbul Belediyesi'nde 500 tane terör örgütü elinde üyesiyle beraber bombalarını almış bekliyor falan demiyor. Ama terör ile iltisaklı olan, yani ne demek ilişkili olan, ilintili olan, irtibatlı olan, sempatizanı olan bir takım insanlar eğer bu on binlerce işe alınan insanın arasına girdiyse İçişleri Bakanlığı da diyor ki benim bunu ortaya koymak boynumun borcu.
İrtibatlı olan.
Neden boynunun borcu? Sen ne dedin biraz önce Turgay Güler? Bir çöp bidonunun içerisinde bir bomba polis tarafından patlamadan imha edildi. Şimdi neyin ne olduğunu ileride anlayabilmemiz için İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde ne olduğunun şeffaf bir şekilde ortaya çıkartılması lazım. Buradan değil, Ekrem İmamoğlu'yla da alakası yok.
Siyasi bir mesele değil.
Buradan şu an tabii yok tabii ki.
Yani en azından yok. Bugün şu aşama şimdi ne? Bunlar
Buradan Ekrem Bey'e ekmek çıkmaz. Buradan Ekrem Bey'e ekmek çıkmaz.
mağduriyet de çıkmaz.
Tabii Adnan Menderes'in millete kendimi emanet ediyorum lafını bir şekilde sözcülüğünü yapan kişi bu vakitten sonra Ekrem İmamoğlu millete emanettir gibi süslü cümlelerle mağduriyet ekmeğinin üzerine bir de böyle tereyağı sürmek istiyorlar ama buradan o çıkmaz. Sakin olun kardeşim. Aldınız mı siz on binlerce insan? Aldınız. Bu insanların güvenlik soruşturması dahil olmak üzere kim, neden alınmış, hangi örgütün referansıyla alınmış, var mı yok mu? Belki de diyecekler ki bir tane bile Allah kulu bulamadık. Hep birlikte bunları göreceğiz. Ama bu nereden çıktı? Şimdi bunu mutlaka açıklamam lazım. Şöyle cümleler haklı olarak söyleniyor. Şimdi insanların da kafası karışıyor tabii. Kardeşim, alınırken devlet neredeydi? O zaman siz de gereğini yapsaydınız, almasaydınız. Bu adam getirmiş E-Devlet'ten bir tane iyi hal kağıdı. O iyi hal kağıdında herhangi bir sabıkası yoktur gözükmüş ve alınmış. Şimdi iyi hal kağıdı alınmış mı, sabıkası var mı, yok mu bunu da bilmiyoruz. Çünkü diyor ki İçişleri Bakanı, işe alınanlarla ilgili tam liste henüz bize intikal etmiş değil. Şimdi bunu bilmiyoruz. Bunu ayırdık bir tarafa. İkincisi, öyle bir boşluktan istifade ederek bu alım işlemlerini yerine getirdiler ki belgeleriyle şimdi ortaya koyacağım sevgili Turgay Güler. 10 numaralı fotoğrafı bir ekrana getirelim.
10 numaralı fotoğrafta şu diyor. Belediye şirketlerine alınacak işçilerle ilgili olarak 2018 yılında Bakanlar Kurulu kararıyla yürürlüğe konulan güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması yönetmeliğine uygun olarak başvuru sırasında ilgili yönetmeliğin ekindeki formlar doldurulmak suretiyle arşiv araştırılması yapılması il valiliklerinden topluca istenir. Böyle bir kanun. Tamam mı? 2018 yılında geçerli. 2018'de belediye kimde? Ekrem Bey'de değil.
AK Parti.
AK Parti'de. Getirelim 7'yi. 7'de de Cumhurbaşkanlığı 2018'de bir kararname çıkartıyor Turgay Güler. Bu kararname ile ilgili idarelerce ihtiyaç duyulması halinde belirlenecek işin niteliğine uygun özel şartları taşımak kaydıyla güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması yönetmeliğine uygun olarak ilk defa veya yeniden kamu hizmetine görevine atanacaklar ibaresi eklenerek diyor ki yeni atanacaksa veya efendime söyleyeyim yeni atanmanın dışında kamu hizmetinde yeniden göreve başlatılacaksa, ilk defa atanmamış ama ayrılmış bir daha girmek istiyor. 2018 yılında Cumhurbaşkanlığı kararnamesi diyor ki bu insanların güvenlik soruşturmasını isteyin diyor. Kim belediyede bu sırada? Kendi partisi. Kendi partisinin belediye başkanı var. Ama buna rağmen diyor. Neden? Nasrettin Hoca eşekten düşünce ne demiş Turgay Güler? Bana tabip getirmeyin.
Bana düşen de
Bana eşekten düşen getirin. Neden? Eşekten düşenin halını eşekten düşen bilir. 15 Temmuz geçirmiş bu ülke. Devletin en kılcal damarlarına kadar 40 yıl boyunca kök salmış bir terör örgütüyle mücadele ediyor.
nüfuz et.
Ve kendi partisi de dahil olmak üzere kendi belediyelerine 2018 yılında işe alınacaklara bunu uygulayın diye Cumhurbaşkanlığı bir kararname çıkartıyor ve yayınlıyor. Şimdi Ekrem İmamoğlu geldi diye yayınlanmıyor yani. Onu söylemek istiyorum. Bir şey mi söyleyeceksin?
Evet. Şu yanlış anlaşılmasın. Bu ortaya koyduğumuz bu yeni yönetmelik, yeni mevzuat. Yani diyor ki güvenlik soruşturması ve arşiv kaydı mecburiyeti Adalet Bakanlığı'ndan alınan sicil kaydıyla aynı şey değil. Yani bir, o e-devlete girip herkes alıyor iş başvurusunu. O sicil kaydını alacaksın. Yetmez. Çünkü daha henüz hüküm giymemiştir, yargılaması devam ediyordur, şudur, neyse.
Tabii.
Bir de bu güvenlik soruşturmasını talep edeceksin. Bu arşivi talep. Nereden? Valiliklerden. Valilik buna ilişkin ne yapacak? Şimdi bölümlerinden.
İlgili emniyetin ilgili bölümlerinden tabii ki.
Çünkü mesela ben Yusuf Alabarda yazalım yarın. Yarın Yusuf Alabarda yazalım. Ankara'dan İstanbul'a uçakla gelmiş, şu otelde kalmış, şu gitmiş, bu gitmiş.
Hepsi ortada. Tabii tabii tabii.
Hepsini orada görürsün.
Çıkartabiliyorsun. Tabii.
Hepsini orada. Kuzey Irak'a gitmiş.
Hı hı.
Hepsini görürsün. İşte şuraya gitmiş gelmiş görürsün vesaire. Sizin pasaportunuzda İran'a, Suudi Arabistan'a yazılı vizesi varsa İsrail'de içeri giremezsiniz.
Nereye gittiğim yazılı. Amerika'da bir sürü sıkıntı. Tabii. Tabii. Tabii bir sürü sıkıntı.
İsrail'de içeri giremezsiniz.
Tabii.
Dolayısıyla şimdi bu ikinci bir şey.
Bu ikinci bir şey ama şunu özellikle söylüyorum. 2018'de Cumhurbaşkanı bir kararnameyle işe yeniden girecekleri ya da yeni başlayanlara güvenlik soruşturmasını uygulayın kardeşim diyor. Kararnameyle. Ve bunu söylediğinde Ekrem İmamoğlu falan piyasada yok. İstanbul Büyükşehir Belediyesi, Ankara Büyükşehir Belediyesi falan Adalet ve Kalkınma Partili belediye başkanlarının emrinde. Hani Ekrem Bey iktidara geldi diye yayınlanmış bir kararname falan değil. Şimdi 8 numarayı verelim. Cumhurbaşkanı yayınladığı bu kararnamede diyor ya, ne diyor o güvenlik soruşturmasında ne isteniyor?
Affa uğramış olsa bile
Affa uğramış olsa bile devletin güvenliğine karşı suçlardan, anayasal düzene ve bu düzenin işleyişine karşı suçlardan mahkum olmamak. Bu şart var. Tamam mı Turgay Güler? Talimatı verdi. Güvenlik soruşturmasını isteyin dedi. Güvenlik soruşturmasında aranacak hususu da ortaya koydum. Güvenlik soruşturması ile ilgili 2018 yılında Sayın Cumhurbaşkanı'nın yayınlamış olduğu kararname Anayasa Mahkemesi'ne gönderiliyor ve bir iptal kararı çıkartılıyor. 9 numaralı fotoğrafı verelim. 2018 yılında iptal davasını açan diye yazıyor bak. Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeleri Engin Altay, Özgür Özel, Engin Özkoç ile birlikte 114 milletvekili Turgay Güler bu kararnameyi Anayasa Mahkemesi'ne başvurarak anayasaya aykırılık iddiasında bulunup Anayasa Mahkemesi'ne iptal kararı açıyorlar.
Anayasa Mahkemesi'ne başvurarak
Bak burada davası açıyorlar.
iptal davası.
Ve Anayasa Mahkemesi 2019'un 29 Kasım'ında iptal davasını haklı buluyor. Engin Altay'ın, Özgür Özel'in ve Engin Özkoç'un güvenlik soruşturmasıyla ilgili hususta yaptıkları başvuruyu haklı bularak güvenlik soruşturmasıyla ilgili hususu iptal ediyor Anayasa Mahkemesi. İptal gerekçesi, 6 numaralı fotoğrafı getirelim. İptal gerekçesi şu. Neden Anayasa Mahkemesi bu konuyu sakıncalı buluyor? Şöyle diyor. Kamu görevine atanmadan önce kişilere güvenlik soruşturması, arşiv araştırması yapılmasını öngören kuralın kanun koyucunun takdir yetkisinde olduğu, yani Büyük Millet Meclisi'nin, ancak iptal edilen düzenlemenin olası kötüye kullanmalara karşı yeterli güvenceleri sağlamadığı belirtilmiş. Yüksek Mahkeme güvenlik soruşturması yapılmasına ve elde edilecek verilerin kullanılmasına ilişkin temel ilkeler belirlenmeksizin güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması yapılmasını anayasaya aykırı bulmuş. Diyor ki Anayasa Mahkemesi hülasa bu diyor Cumhuriyet Halk Partisi'nden Engin Altay, Özgür Özel, Engin Özkoç mahkemeye başvurdu. Ya biz bunu iptal ettik. Sebebi de şu diyor. Siz insanlarla ilgili bir arşiv araştırması yaptığınızda bu veriyi nerede kullanacaksınız? Bu veri nasıl data store edilecek? Birilerinin eline geçecek mi, geçmeyecek mi? Bunlarla ilgili teknik düzenlemeler yapmaksızın bu kanunu çıkartamazsınız diyor.
Usul yönünden
Evet. Şimdi 2019'da bu teknik açıdan evet bunu tamam mı Turgay Güler?
değil, teknik açıdan bir şey yap.
Uygun görmemiş olma sebebini de açıklıyor. Gelelim 11 numaralı fotoğrafa.
Şimdi hal iptal olunca bir ara boşluk yaşandı.
Şimdi ona geleceğim. Tam oraya geleceğim. Gelelim 11 numaralı. 2019'da bu kural tam Büyükşehir Belediye seçimlerinden hemen sonra Mart'ın sonunda iptal ediliyor. 2021 yılının Nisan'ının 7'sine kadar da bu konu sürüncemede kalıyor. Hatta tam bu konu görüşülürken iktidar partisinin milletvekilleri salonda olmadığı için <coughs> kaldır el indir elle kanun bir kere iptal ediliyor. Daha sonra tekrardan meclisin gündemine getiriliyor.
2 yıl geçiyor böylece.
Ve 2021 yılının işte bak şeyini koydum. Güvenlik Soruşturması ve Arşiv Araştırması Kanunu. Kanun numarası 7315, kabul tarihi 7 Nisan 2021 yılında bu konu eksikler Anayasa Mahkemesi'nin söylediği eksiklikler de giderilerekten kanunlaşıyor. Şimdi bu iptal davasını açan partinin mebusları ya da onun siyasetini destekleyen bir takım insanlar bu konular ortadayken çıkıyor diyor ki devlet de güvenlik araştırması yapsaymış. Ya yapamamış işte. Çünkü sen ilgili güvenlik araştırmasını 2 yıl boyunca hem Anayasa Mahkemesi'nden iptal ettirip kararı çıkartmışsın. Hem de 2 yıl boyunca kanunlaşmasın diye meclisin içerisinde hançereni yırtarcasına muhalefet etmişsin. Bir kere mecliste yeteri kadar milletvekili yokken oylama yapılmış, reddetmişsin. Bir daha onun meclis gündemine gelmesi belli bir süreyi falan da gerektiriyor Turgay Güler. 2 yıl bir boşluk olmuş. Ha, şimdi gelelim zurnanın zırt dediği deliğe. İşte bu 2 yıllık boşluk içerisinde güvenlik araştırması yapılamayan o dönemde kim varsa on binlerle işe alınmış.
Arka kapıdan.
Olayın özeti bu. Olayın özeti bu. Yani bu boşluktan yararlanıp sen on binlerce insanı işe almışsın.
Dur.
Şimdi ekrana geçiyorsun. Kabarmış hindi gibi o zaman güvenlik soruşturması diyorsun. Yaptırtmayan, kuralı çıkarttırmamak için hançereni yırtarcasına mecliste mücadele eden sensin. Şimdi diyorsun ki devlet niye bunu görmemiş?
Şimdi dur.
Evet.
Böyle bir düzenlemenin iptali için niçin Anayasa Mahkemesi'ne başvurursun?
Güzel soru. Güzel soru. Oradaki verilerin eğer güvenliği ise söz konusu olay, ben şimdi size bomba bir iddia getireceğim. 31 Mart seçimlerinden sonra Yüksek Seçim Kurulu Ekrem İmamoğlu'na seçimin tekrar edilmesi kararından önce biliyorsun mazbatayı verdi. Ve Ekrem İmamoğlu koltuğa oturur oturmaz ilk yaptığı husus neydi? İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait bütün datanın kopyalanmasını istedi. Bak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.